Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, biraz görüntü donuk mu oluyor? Yok. Ha, tamam. Arkadaşlar bugün size söz verdiğim gibi, hatta kardeşime, daha doğrusu bak kardeşim de görmüyor <laughs> arkadaşlar.
Daha doğrusu. Merhaba arkadaşlar.
Evet, kardeşime söz verdiğim gibi GameMaster bin dokuz yüz kanalında da kendi kanalımda da söyledim. Bir buz kraliçe kostümünü bugün sizlerle alacağız. Ee, lafı fazla uzatmaya, uzatmadan bu şerefi kardeşime vermek istiyorum. Ee, bir sana vereyim kardeş bunu, ben sana vereyim. Ama benim görüntümü göreceksiniz arkadaşlar. Kamerayı bir çevirelim. Buyur kardeşim. Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşim teşvik ediyor. Konuşabilirsin arkadaşım, yani arada konuşabilirsin. Evet.
Arkadaşın değilim ben. Kardeşim.
Kardeşim arada konuş. Ee, bastığın zaman bana da söyle de ben de bileyim.
Hayır, sen söyleyeceksin, ben basacağım.
Evet, şimdi buz kraliçenin üzerine geliyoruz arkadaşlar. Ve buz kraliçeyi bin beş yüz Yeşiltaş'a alıyoruz mu? Aldık mı? Aldık. Arkadaşlar hayırlı ve uğurlu olsun.
Ve köyümüzde aktif etmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Kardeşim. Evet. Söz verdiğimiz gibi kardeşime söz verdim. GameMaster bin dokuz yüz üç ve Samet Özdemir kanalları altta geçebilir.
Şöyle göstereyim.
Altta geçebilir. Arkadaşlar bu arada iki, her iki kanala da abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yakın sırada GameMaster bin dokuz yüz kanalında altın bilet çekişi olacak. Kaçırmayın. Yani size çıkabilir. Kim bilebilir? Yani başka bir şey dememe gerek yok. Arkadaşlar efendim sen söyle kardeşim, söyle.
Altın bilet olabilmesi için e, şartımız neydi abi? Onu da bir hatırlatalım.
E, şartımız e, e, değerli YouTube izleyenleri abone olması, belli bir abone olmamız ve yorumlarda belirtmeniz. Ben altın bilet katılıyorum değil. Sadece ne şuraya yazabilirsiniz. Altın bilete katılıyorum. Yazın. E, o yorumların arasından bir, bir kişiye miydi kardeşim? Bir kişiye mi dedi?
Bir kişiye.
Evet, bir kişiye.
Eğer beğenilirse devamı olacak.
Evet.
Buradan da e, söyleyeyim.
Belki hani belki düşük bir ihtimal iki kişiye olabilir. Ama o o da size bağlı arkadaşlar.
Bir tanesi garanti ama arkadaşlar.
Ama bir tanesi garanti. Öbürü ekstra olabilir. E, yorumlara baktığımız zaman belki abone sayımız, kardeşimin abone sayısı elli ve üstü olursa Yani beğenmeyi de unutmayın arada arkadaşlar. Kanallarımızı beğenmeyi unutmayın. Beğenir, ne kadar beğenirsiniz o kadar keşfete düşeriz. Yani bizim için değil, sizin için faydalı. Sizin için yani alttan çanları, çanı şurada mıydı? <laughs> Ha, çanı açın. Videolarımızdan daha erken haberiniz olur. Ve bizi takipte kalın arkadaşlar.
Burası bayağı uzun oldu ya. <laughs> Bilmiyorum ki programı.
Olsun. Olsun.